Merhabalar, 2 kat matematiğe hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Eyyüp Erol. Sizlere bugün TOKAT MEB LGS matematik hazırlık soruları çözeceğim. Toplamda 10 tane soru var. İlk sorudan başlayalım. Aşağıda her birinin içinde 2 üzeri 8 adet boncuk bulunan 3 tane kap var verilmiştir. Kaplardaki boncukların tamamı eşit sayıda boncuk alan torbalara dolduruluyor. Bu iş için kullanılan toplam poşet sayısı 128 olduğuna göre bir tane poşetin içinde toplam kaç adet boncuk vardır? Şimdi burada 3 tane kabın içerisinde her birisinde 2 üzeri 8 tane boncuk var. Şöyle 2 üzeri 8 yapıştıralım. 2 üzeri 8. Peki burada toplamda kaç tane boncuk olmuş oluyor? 2 üzeri 8'den 3 tane var. O zaman 3 çarpı 2 üzeri 8 tane boncuğumuz var. Toplam 128 tane poşet var. Ben 128 tane poşete bölecek olursam kaç tane boncuk olduğunu bulurum her bir poşette. O zaman ben bunu ne yapacağım? Bir de 128'e böleceğim. Şimdi 3 çarpı 2 üzeri 8 256'ya eşittir. 8 tane 2 çarparsanız 256 olacaktır. Bölü 128. 256 ile 128 sadeleşir. Şurada 2 kalır. 3 kere 2'den kaç oldu? 6. Demek ki her bir tanesinde 6 tane boncuk vardır. Şöyle de yapabilirdik. Şu 128'i 2'nin 7. kuvveti yazıp yukarıda ise 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 8. Şu 2 üzeri 7 yukarı çıkınca 8'den 7 çıkardık. 1 yani 2 üzeri 1. 2 kere 1'den 3'ten de 6. Bu şekilde de yapabilirdik. Doğru cevabımız A seçeneği. 1'den 50'ye kadar olan sayıların yazılı olduğu özdeş kartlar bir torbaya atılıyor. Bu torbadaki kartlar 2'nin katı olanlar sarı, 3'ün katı olanlar kırmızı, 5'in katı olanlar mavi, 2 ve 3'ün orta katı olanlar turuncu, 2 ve 5'in orta katı olanlar yeşil, 3 ve 5'in orta katı olanlar mor, 2, 3 ve 5'in orta katı olanlar beyaz ve diğer sayıların yazılı olduğu kartlar siyah renktedir. Bu torbadan rastgele çekilen bir kartın siyah renk gelme olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi 1'den 50'ye kadar top varsa eğer 2'nin katı olanları sarıysa bizden siyah olanları istemiş. Yani şuradakilerin hepsine bir işlem yapılıyor. Sarı, kırmızı, mavi falan deniliyor. Onların dışındakileri siyah deniliyor. Ben 1'den 50'ye kadar tek tek bir bakalım. 2'nin katı olanlar yani çift olanlara hiç bakmayacağım. 3'ün katı olanları kırmızıdır, onlara da bakmayacağım. 5'in katı olanlara da bakmayacağım. 2 ve 3 zaten 2'nin katını attık, 3'ün katını attık. Aynı zamanda 2 ve 3'ün katı olan 6'yı da atmış olacağız. 2'nin katını atınca yani çiftleri attık. Aynı zamanda 5'in katları olanları da atınca 2 ve 5'in en küçük orta katı olan onu da atmış olacağız. Yani yeşilleri de atacağız. 3 ve 5 için de durum aynıdır. Yani 1'den 50'ye kadar olan sayılardan şuraların dışındakileri siyaha boyayacağız. Tek tek bakalım. Şimdi birli olan bir ifade yok. Demek ki 1 siyah renklidir. Sonra 2'yi atıyorum. Zaten çift olanlara hiç bakmayacağım. 3'ü de atıyorum, 4'ü de atıyorum, 5'i de atıyorum. 5'i olanlar çünkü neydi? Maviye boyanıyordu. Geldik 6 zaten 2 ve 3'e bölünüyor. Yani 7.
Bundan sonrası için 8 zaten çifttir, bakmıyorum. 9 3'e bölünüyor. 10 aynı şekilde çifttir. 11. Yani şöyle düşüneceksiniz. Şimdi buradan sonrakiler ise hepsi asal olacak. Ta ki 49'a kadar. 11 asaldır. 13 asal, 17 asal, 19 asal. Yani bunlar siyah renkte olan kartlardır. Sonra 23 asal, 29 asal, 31 asal, 37 asal, 41 asal, 43 asal, 47 asal, bir de 49. Çünkü burada 7'nin katı olanlar olmadığı için bunları hepsi ne olacaktır? Siyah renkte. Peki kaç tane siyah olmuş oluyor burada? Hemen siyah olanları bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane siyah kart olmuş olacak. Şimdi olasılığını sormuş. Olasılık eşittir istenen bölü tüm durum. İstenen siyah olması 14 tane. Tümü ise 50 tane topumuz var. Birden 50'ye kadar pardon kartımız var. Bunun yüzdesini sormuş. Ben bunu 100 yapmak için paydasını 2 ile genişletiyorum. 2 kere 14 28, 2 kere 50 100. Yani sonuç %28 olasılıkla siyah renkte bir kart gelecektir. Doğru cevabımız C seçeneği. Yukarıda bir manavın bir gün içerisinde satmış olduğu meyvelere ait satış miktarları verilmiştir. Bu veriler daire grafiğiyle gösterildiğinde portakal için 100 derecelik bir merkez açı karşılık geldiğine göre satılan çilek miktarı kaç kilogramdır? Satılan çilek kilogramı verilmemiş, zaten onu istiyor. Şöyle x diyelim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Daire grafiğinin tamamı 360 dereceye denk geliyor. Şöyle düşünelim. Şimdi 100 derecelik portakalın merkez açısı verilmiş. Peki portakaldan kaç tane var? Dikkat edecek olursak 20 kilogram. Demek ki burası 20 kilogram. Şöyle düşüneceğiz. 100 derecenin olduğu yer eğer ki 20 kilograma denk geliyorsa tamamı 360 derecedir. Yani buradaki 4 meyvenin toplam kilogram ağırlığı 360 dereceliye denk gelecek. Acaba kaç kilograma denk geliyor? Şimdi burada 5'e bölünmüş. Biz de bunu 5'e bölecek olursak eğer 100'ü 5'e böldük 20, 360'ı 5'e böldük 72 kilogram. Demek ki bu çilek, portakal, elma ve muzun toplam kilosu 72 kilo olacak. Şimdi sütun grafiğine bakacak olursak elmadan 10 kilo, portakaldan 20 kilo, çileği zaten soruyor x kilogram dedik. Muzda ise 25. Bunların toplamı ne olacaktır? Şöyle artı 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 dedik. Kaç olacak? 72 kilogram olacaktır. 10, 20 daha 30, 25 daha 55. 55 artı x eşittir 72 kilogram olacak. 55'i diğer tarafa şutluyorum şöyle. İşaret değiştirerek geçti. 72'den 55'i çıkaracak olursam 17 kilogram demek ki çilek satılmıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Hasan Bey kırtasiyesi için 2 adet fotokopi makinesi almıştır. Fotokopi makinelerinin ödeme planı ise aşağıdaki gibidir. Her iki makine için yapılan peşin ödemeden sonra taksitle ödenecek toplam tutar eşittir. Her bir fotokopi makinesinin fiyatı 4500 TL'den az olduğuna göre Hasan Bey 2 adet fotokopi makinesi için toplam kaç TL ödeme yapacaktır? Peşin ödeme yapıldıktan sonraki kalan kısımları taksitle ödediği için bunların toplam tutarı eşitmiş. Demek ki 700'ün ve 400'ün katı bir şey olacaktır. Biz ekok diyelim şöyle. Ekok 700 ve 400'ün ekoku kaçtır? Onu bulacağız. Şimdi bu ikisi de 100'e bölünür. Burada 7 kaldı, burada 4 kaldı. 7 kere 4 28. 100 ile çarparsak 2800. Siz asal çarpan algoritmasıyla da yapabilirsiniz. Demek ki kalan tutarları 2800 olacaktır. Bunu öncelikle tespit ettik. Şimdi bu 2800 aylık %20'si verildikten sonraki kalan kısım, bir de %30'u verildikten sonra ikinci makine 2800. İkisini toplayacak olursak 5600 ediyor. Ama bu acaba 4500'den az olacak şekilde peşinatları nasıl ayarlayabiliriz? Onu şimdi hesaplayalım. Şöyle düşünelim onu da. Şimdi peşinatı %20 ise kalanı %80'i olacaktır. %80'i de 700'lük taksitlere verecek. %80'i ne olacaktır? 2800. Ben bunu tamamını bulabilirim. %80'i eğer ki 2800 TL'ye denk geliyorsa bunun %100'ü olan birinci makinenin tamamının fiyatını bulabilirim. %100'ü kaçtır? Burada bir hemen oran orantı kuralım. Şurada şöyle düşünelim. Şurada 20'ye böldüğümüz zaman 4, 20'ye böldüğümüz zaman 5. Şurada kaç katına çıkmış? 700 katına çıkmış. Biz de bunu 5'i 700 katına çıkaracak olursak 3500. 3500 4500 TL'den az mı? Evet. Demek ki doğru yapmışız. Yani birinci makinenin fiyatı 3500. Onu bulduk. Aynı durumu ikinci makine için düşünelim. %30'u peşinatla verildi. Geriye kaldı. Kaçı kaldı? %70'i kaldı. Tamamı %100 olduğu için. %70'i 2800'e denk geliyor. Biz %100'ünü bulacağız. Onu da şurada yapalım. %70'i eğer ki 2800 ise acaba %100'ü kaçtır? Şunu tespit edeceğiz. Burada şurada 10'a böldük 7 ve 10. 7'den 2800'e kaç katına çıkmıştır burada? 400 katına çıkmış. Biz de bunu 400 katına çıkaracak olursak 10'la çarparsak yani 4000 TL ikinci makine. İkinci makinenin fiyatı da 4000 TL. Yine 4000 TL 4500'den az mı? Çünkü her bir makinenin fiyatı 4500'den az olduğunu söylemiş. Toplayacak olursam eğer ki ikisini de 7500 TL olacaktır iki makinenin toplam fiyatı. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda bir gençlik spor merkezinde açılan kursların kişi sayısına göre dağılımını gösteren grafik verilmiştir.
Eskrim kursuna katılan 12 kişiymiş. Okçuluk kursuna geçerse diyor, bu 12 kişi okçuluk kursundan geçerse daire grafiğinde bu iki spora katılan kişi sayısını gösteren daire dilim açıları eşit olduğuna göre yüzme kursuna katılan kaç kişi vardır? Şimdi bunları öncelikle şu okçuluğun merkez açısını bulalım. 110, 70 daha kaç oldu? 180. Demek ki şuranın ikisinin de toplamı 180 olacak. 180'den 120 çıkacak olursak okçuluğun merkez açısı kaç oldu? 60 derece oldu. Diyor ki şuradan 12 kişi şuraya geçecek olursa diyor. Bu ikisinin merkez açıları birbirine eşit olacak. Şimdi burada 70 var, 60 var. Arasındaki fark 70 derece ile 60 derece arasındaki fark nedir? 10 derecelik bir fark var. 10 derece ise 12 geçtikten sonra eşit olacaksa bu 65 derece olacak. Bu da 65 derece olacak. Yani buradaki aslında şu 12 kişi 70 dereceden yani eskrimden 60'a geçince 5 dereceye denk, bu 5 derece 12 kişiye denk gelecek. Şöyle orantı kurabiliriz. 5 derece eğer ki 12 tane ne sporcuya denk gelecek olursa eğer yüzmenin merkez açısı 120 derece ise 120 dereceye kaçtır? Buradan bu şekilde yapabiliriz. Şurada 24 katını çıkarmış. Biz de bunu 24 ile çarpacak olursak 12 çarpı 24 kaç olacaktır? 288. Demek ki yüzme kursuna katılan kaç kişi varmış? 288 kişi. Doğru cevabımız D seçeneği. Bilgi verilmiş işte olasılığın formülü. Bir torbanın içerisinde özdeş olup farklı renklerde olan mavi, yeşil ve turuncu bilyelerin her birinden en az birer tane vardır. Torba karıştırılarak rastgele bir bilye çekilmek istendiğinde mavi olma olasılığının yeşil olma olasılığına oranının 3/4 ve turuncu olma olasılığının ise en çok 15/64 olduğu bilinmektedir. Buna göre bu torbada en az kaç tane mavi bilye vardır? Burada mavinin yeşile oranı 3/4'müş. Mavi bölü yeşil. Olasılıklarının birbirine oranı 3/4 ise şöyle düşünün. Şimdi mavinin istenen mavi bölü tüm durum. Sonra bunu yeşil bölü tüm durum yapacağız. Bunu aynen aldık. Mavi bölü tüm durum. Yeşil bölü tüm durum. Tüm durumlar gidince mavinin yeşile oranı aslında direkt ne oldu? 3/4 çıktı. 3/4 ise buradaki maviler nedir? 3'ün katı bir sayı olacaktır. Yeşiller ise şurada 4'ün katı bir sayı olacaktır. İkisinin toplamı nedir? 7K olacaktır. Öyle düşüneceğiz. Şimdi toplamda 64'te 15 ihtimalle turuncuymuş. Turuncuların olma olasılığı en fazla 15 bölü 64 ise ben turuncuları ne seçeceğim? Turuncuları burada 15 seçersem mavi bilyelerin sayısını en az olarak tespit etmiş olacağım.
Eğer ki tümü 64 ise 15'i çıkaracak olursam 64 eksi 15'ten kaç olacaktır? Burada 49 tane ne çıktı? Geriye kalan şu mavi ve yeşilin toplamı. Yani toplamda 64 tane neyimiz var? Bu özdeş farklı renklerde olan bilyelerimiz 64 taneden 15 tane turuncuyu çıkarınca 49 tanesi mavi ve yeşil olacak. Mavi ve yeşillerin toplamını da ben 7K cinsinden az önce oranlarından tespit ettim. 49 7 ise burada 7'yi neyle çarparsam 49 olacaktır. K ne çıktı burada? 7. K 7 çıktı. Maviyi soracak olursa 3 kere 7'den 21 tane mavi vardır en az. 4 kere 7'den de 28 tane de yeşil var. Bizden mavi olanı sormuş 21. Doğru cevabımız B seçeneği. Enes ve Süheyla'nın kaç gün kitap okudukları ve bir günde kaç sayfa kitap okudukları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Enes ve Süheyla'nın kitap okudukları gün sayısı ve bir günde okunan sayfa sayısı verilmiş bu tablomuzda. Bu tabloya göre ikisinin okuduğu toplam sayfa sayısını veren cebirsel ifade. Ne yapacağız? Şimdi kaç gün okumuş? Gün sayısıyla okunan sayfa sayısını ben ne yapacağım? Onları tek tek çarpacağım. Yani şu ikisini çarpacağım. Buraya yazacağım. Okuduğu toplam sayfa sayısı bulacağım Enes'inkini. Sonra şu ikisini çarpacağım ama bunlar cebirsel ifade iki terim olduğu için onları parantez içerisine alıyorum. 2x ile şunu bir çarpalım. 2x ile 3x'i çarptığımız zaman 6x kare. 2x ile 6'yı çarpınca 12x etti. Sonra geliyorum bu Süheyla'nın okudukları gün sayısıyla sayfa sayısını çarpıyorum. X ile 3x'i çarpınca 3x kare. Sonra x ile 18'i çarpınca 18x. 2'yi dağıtacağım bu sefer. 2 ile 3'ü çarptık 6x. 2 kere 18 artı 36. Şuraya yazdık. İkisini toplayalım hemen şurada. 6x kareli terim burada var. Burada da 3x kareli terim var. Toplamda ne oldu? 9x kare oldu. 6x kare 3x kare daha 9x kare oldu. Şu 9 birazcık daha belirginleştirelim. 9x kare artı şurada 12x var. 18x daha 30x. 6x de burada. 36x de buradan etti. Artı bir tane de 36'mız var. Bunların nesini şıklara baktığımız zaman 9x kare artı şurada C şıkkı buna çok benziyor ama şuradaki ortadaki terim bozuyor. Ben bu bir tam kare olduğunu görüyorum. Şurası 3x'in karesi, şurası ise 6'nın karesi. İkisini çarpıp 18, iki katını alırsam 36x ortayı verdi. O zaman demek ki 3x artı 6'nın parantez karesiymiş. Şıklara bakacak olursak B seçeneği buna uygundur. Bir kuru yemiş firması MEB'in okulun ilk günü ilk teneffüs 40 dakika kampanyasına destek olmak için her ilden bir okul olacak şekilde 81 ilden toplam 81 okula 50 gramlık fındık paketi sözü vermiştir. Her okulda ortalama 1000 öğrenci olduğu düşünülürse bu kuru yemiş firmasının göndereceği fındığın kilogram cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? 1 kilogram 1000 gramdır. Burada şimdi toplamda 81 il var. 81 ilde toplamda 80 okul, yani 81 okul olacak. Yani her bir ilden bir okul olduğu için 81 okul. Her bir okula 50 gramlık paket sözü verecektir. O zaman ben bunu 50 ile çarpacağım. Her okulda toplamda 1000 öğrenci varmış. 1000'i bir de ne yapacağım bunu? 1000 ile çarpacağım. Bu kadar ne oldu? Gram oldu. Ama bunu kilogram cinsinden bilimsel gösterimi istemiş. Ben bunu bir de ne yapacağım? Bunu 1000'e böleceğim. Buradaki binler sadeleşir. Ne oldu? 81 çarpı 50 oldu. Şu sıfırı bir yazdık. 5 kere 1'den 5, 5 kere 8'den 40. 4050 etti. 4050'nin bilimsel gösterimini yapmamız lazım. Bilimsel olabilmesi için virgülün şöyle 4 ile 0 arasında olması gerekiyor. Nasıl yapacağız? 4,05 çarpı 10 üzeri. Bu 3 basamak ne oldu? Küçüldüğü için şu 10 üzeri 0'ı, yani burada çarpı 10 üzeri 0 diyebilirsiniz. 10 üzeri 0'ı da 3 basamak arttırırsam ne olacaktır? Artı 3 olacak. Yani 4,05 çarpı 10 üzeri 3. Şıklara bakacak olursak burada hangi seçenekte var? A seçeneğinde doğru cevap var. Yukarıdaki grafikte öğrencilerin bir günde matematik dersinden çözdükleri soru sayıları verilmiştir. Enes'in çözdüğü soru sayısı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. En çok soru çözen ikinci öğrencidir Enes. Tamam, çözdüğü soru sayısının bir tane asal çarpanı var. Çözdüğü soru sayısı çift bir sayıdır. Bilgilere göre veriler bir daire grafiğinde gösterilirse Enes'in çözdüğü soru sayısını temsil eden daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? En çok soruyu çözen ikinci öğrenciymiş Enes. O zaman 90'dan küçük olacaktır. 46'dan da büyük bir sayı olacak. Şıklarda zaten ona göre ayarlamış. Çözdüğü soru sayısının bir tane asal çarpanı var. O zaman demek ki bu bir asal sayının kuvveti şeklinde olacaktır. Çift bir sayıysa demek ki 2'nin kuvveti olacaktır. 2 üzeri n diyelim. Bu ne olacaktır? 90'dan küçük bir sayı olacaktır. Ben bunu öyle bir şekilde 2'nin kaçıncı kuvveti acaba 90'dan küçük olacak, 46'dan büyük, onu ayarlayacağım. 2'nin şöyle düşünün. 2'nin 4. kuvveti 16. Bu araya düşmüyor. Yani 46 ile 90 arasına denk gelmiyor. 2'nin 5. kuvveti kaçtır? 32. 32 de 46'dan büyük, 90'dan küçük değil. Bir sonraki 6. kuvvetine bakalım. 64.
64 90'dan küçük, 46'dan büyük. Bu sağlıyor. 7. kuvvetini de bir bakalım. Kaç oldu? 128. Bu aradan taşmış oldu. Demek ki Enes'in toplamda 64 tane soru çözdüğünü söyleyebiliriz. Bunu bir tekrar şey yapalım. Şimdi 64 ikinci sırada oldu. Yani 90'dan küçük, 46'dan büyük. Çözdüğü soru sayısının bir tane asal çarpanı vardır. 64 2'nin 6. kuvvetidir. Bir tane asal çarpanı vardır ve çift sayıdır. Demek ki doğru. Şimdi bu verilerin hepsini ne yapacağız? Biz bunları bir daire grafiğinde gösterirsek Enes'in çözdüğü soru sayısını temsil eden merkez açıyı bulacağız. 90 burada, 40 burada, 130. Burada 176 etti. 176 ile 64'ü de toplarsak 0, 13, 14 ne etti? 240. Toplamda 240 tane soru çözülmüş bu 4 öğrenci tarafından. 240 tane soru 360 dereceye denk gelirse eğer Enes'in kaç soru çözdüğünü bulmuştuk. 64 tane soru acaba kaça denk gelecektir merkez açı olarak? Burada nasıl bir sadeleştirme yapabiliriz? 120'ye bölersem 2, 120'ye bölersem 3. Burada 2'den 64'e 32 katına çıkmış. Biz de 3'ten 32 katını alacak olursak ne oldu? 96 derece. Demek ki Enes'in merkez açısı kaç oldu soru sayılarını daire grafiğinde gösterirsek 96 derece olacaktır. Geldik son sorumuza. Bu cebirsel ifadesini çarpanlara ayırdığımızda aşağıdaki ifadelerden hangisini elde edemeyiz? Buradaki ifade hepsi dikkat ederseniz burada 16, 48, 36 kat sayı olarak hepsi de 4'ün bir katı. O zaman ben bir 4 çarpanını alabilirim. Sonra bilinmeyenlere bir bakalım. Bilinmeyenlerde acaba ortak olan var mı bu 3 terimde de? Şurada x üzeri 4, x küp, x kare. Hepsinde de x kareli terim olduğunu görüyorum. Y ise hepsinde yok. Demek ki aslında ben bunu 4 x kare parantezine alabilirim. Alalım. 16'yı 4x kare, yani buradaki 16'yı 4'e böldük. Katsayı olarak 4 kaldı. X üzeri 4'ü x kareye bölersek x kare, çarparsak şöyle başı vermesi lazım. 4 kere 4 16. X kare ile x kareyi çarptık. X üzeri 4. Eksi. Mantık bu. 48'i 4'e bölecek olursak 12. Şurada bir x kareyi çıkarınca x küpün içinde bir ne kaldı? X kaldı. Bir de y kaldı. X, y. Artı 36'yı 4'e bölecek olursam 9. Şuradaki x kareyi çıkardık. Çünkü katsayı olarak dışarı aldık. Orada bir de ne kaldı? Y kare kaldı. Şıklara bakacak olursa şurada bir 4 var. Şuradaki 4x kareyi ben şöyle düzenleyebilirim. 2 çarpı 2x çarpı x düzenleyebilirim. 2 kere 2 4, x x x kare. Demek ki şurada 2x terimi de var. Sonra devam ediyorum. Şu iç kısmına bir tam kare olduğunu görüyorum. Burada 4x kare 2x'in karesidir. 9y kare ise 3y'nin karesidir. 2x ile 3y'yi çarparsam 6xy. İki katını alırsam ortayı veriyor. Demek ki parantez içerisinde ne yazacağım? 2x eksi 3y. Bunun karesi. Karesi demek bundan 2 tane olacak anlamına geliyor. Şöyle onları yazdık. 2 tane parantez oldu ama onu görmeyin. 2x eksi 3y oldu. Şurada bu parantez var ama 2x artı 3y çarpanı yok. Dolayısıyla hangisini elde edemeyiz? D seçeneğini elde edemeyiz. Bu dersin sonuna geldik. Videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Matematiğe çalışın, 2 kat matematiğe çalışın.